Evet, bak erkekler gibi yaptırabilirsiniz. Yürürken sektirebilirsiniz. Erkekler uyanık. Al, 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 al. Devam et. Aferin. Koş, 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 koş. Çok iyi, çok iyi. Aferin. Çok iyi, bravo. Kaçırma topu. Tamam Azat, alabilirsin. Al şimdi, al kafana, al topu kafana. Koş, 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 koş. Yakala, aferin Kemal, koş. Koş, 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 koş. Ayşe koş, koş, koş. Koş. Masar koşabilirsin, tamam, oldu, oldu. Asel koş, koş, oldu Asel koş. Halit nereye attı, koş. Tamam Halit taşı, gel, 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 gel. Geri git. Oldu, oldu, oldu.